Toplu işlemleri yapmak için ürünlerden toplu işlemlere giriyoruz. Buradan Excel dosyalarını yükleyebiliriz. Ürün seçenek girişi, ürün girişi veya seçenek girişi olarak buradan dosya seç diyerek dilediğiniz dosyayı seçip yükle diyebilirsiniz. Güncelleme kısmında ürün güncelleme, seçenek güncelleme, stok fiyat veya sadece fiyat güncellemeyi yapabilirsiniz. Resim yüklemede Excel'den alabilirsiniz. Dilerseniz dosyadan türünü seçip yükle diyerek burada resmi görebilirsiniz. Bütün ürünlerinizin aktiflik durumunu sağlamak isterseniz diğer kısmından işlem tipini üye grubu görünürlük olarak seçerek bütün ürünlerin görünür durumunu açabilirsiniz.